Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere muhteşem bir oyunum var arkadaşlar. Tabii ki tahmin ettiğiniz gibi yine Dark Riddle oynayacağız. Kaldığımız yerden devam edelim. Cadılar Bayramı var arkadaşlar. Hemen Cadılar Bayramı'nın birinci bölümüne geçiyorum sizler için. Hemen izleyelim ve eğlenelim. Oyunumuz açılsın ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Bakalım şimdi ne varmış burada? Korkunç komşu, kızgın komşu. Aa! Komşularına çok kötü şakalar yaptı. Onlar da eğleniyor ve dalga geçiyor. Biz ne yapacağız? Biz de onunla eğleneceğiz ve onu korkutacağız arkadaşlar. Hemen onu korkutmak için evine girip onu bir güzel bir korkutalım öncelikle. Hemen şöyle bir gidelim bakalım, açalım, kapımız açılsın. Evet, evimize girelim. Komşumuz burada. Girelim, komşumuzu korkutalım. Hemen kapıyı, camını kıralım, camı. Aa! Evet, oyuna başlar başlamaz camını kırdık ve yakalandık. beş saniyeliğine sersemledi ve tabii ki biz ne yapıyoruz? Kaçıyoruz arkadaşlar. Koştur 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 kaçalım. Yeni görevler var. Yeni görevler bizi bekliyor. Bir bakalım ne yapacağız? Oo, kedi miyav yapmak. Bu kediciyi sevmeye gidiyoruz şimdi. Miyavlatacağız onu. Evet, geldik. Kedicik. Miyav miyav miyav. Gel bakalım, hani miyav, hani miyav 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 yap bakalım bir. Ya tam şöyle üstüne gelelim. Evet, hemen miyavladı ve biz kaçalım şuradan komşuya yakalanmadan. Arkadaşlar burada bir kamera var. Kameranın tam hizasında durmamız gerekiyor. Aa, kırmızı yanmaya başladı. Komşu bir yerlerden çıkacak. Bu taraftan geliyor. Bu taraftan hemen kaçalım kaçalım kaçalım. Hemen ne yapacağız? Banyodaki suyu kesmeye gideceğiz. Hemen banyodaki suyu kesmeye koşalım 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 koşalım. Bu bölümde arkadaşlar bir sürü görevimiz var. İnşallah sonuna kadar gidebiliriz. Yani banyoya girelim. Hemen girelim ve suyu kestik. Ve komşu koş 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 bakalım. Hemen bakalım. Komşu saklandı. Çok korkuyor. Çok korkuyor. Harika bir iş. Arkadaşlar bir korkuluk. Korkuluk monte etmeye çalışacağız. Tabii komşuya yakalanmadan yapabilirsek çok güzel olacak. Ne yapalım şimdi? Hemen Bay Brans'in oraya gidelim. Bakalım korkuluk malzemeleri var mı burada? Bakalım bir. Bakalım. O o. Arkadaşlar burada bir gövde var. Hemen alalım. Kameralar bizi çekti. Hemen bizi kameralar çekti. Polis geliyor. Polise yakalanmayalım. Şu kenarlardan gidelim bakalım. Arkadaşlar bir korkuluk monte edeceğiz ve komşuyu korkutacağız. Buralarda hiçbir şey yok. Nereden bulacağız şimdi? Korkuluğa bakalım. Bay Brans'in oradan gövde almıştık. Arkadaşlar burada bir şeyler var mı? Bakalım, yok. Mary'nin orada da yok. Bay Chao ne haber? Bakalım. Bay Chao'nun orada var mı? Bakalım bakalım. Burada da bir şeyler göremedim şimdilik. Bakalım. Of, yakalanmadan, yakalanmadan gitmemiz lazım. Bakalım başka nereden bulabiliriz? Arkadaşlar korkuluk monte etmek için bakalım. Peter merhaba Peter. Peter bize el sallıyor. Senin burada bir şeyler var mı? Evet, burada bir bal kabağı var. Bunu da kafasına takacağız arkadaşlar. Bizim şimdi Korkuluğun bacaklarını bulmamız gerekiyor ama nereden bulacağız şimdi? Şimdilik bir dolanalım, bir gezelim. Oo, burada süper. Hemen aldık. Ama arkadaşlar kırmızı ışık yanmaya başladı. Kameralar bizim yerimizi belli etti. Polise yakalandık hemen. Kaçalım, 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 kaçalım. beş saniyeliğine sersemlettik şimdi. Korkuluğun bütün parçalarını aldık şekerler. Ne yapıyoruz? Ama kırmızı yanıyor. Etrafımızda bir tehlike mi var? Bir bakalım. Tehlike nerede acaba? Tehlike nerede? Tehlike. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Bu korkuluğu monte etmeye gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Arkadaşlar kilere gideceğiz tabii ki. Kilere girelim bir. Kilere girelim. Bu parçaları şuraya asacağız. Evet arkadaşlar buraya bırakmam lazım. Evet ne yapalım şuraya. Evet bırakalım bırakalım. Evet ya ne yaptım ne yaptım? Parçalar atıyoruz. Bakalım bir parçalar atayım, birleşecek mi burada? Evet aa olmadı. Olmadı, bunları alıp şuraya tam yerine takmam lazım. Evet. Evet korkuluğun şimdi arkadaşlar gövdesi neredeydi? Hemen gövdesini de takalım. Üstüne gövdeyi takacağız. Korkuluğun kafasını da yerleştirelim. Evet. Çok telaşlandım, korktum şu anda. Evet parçayı buraya yerleştireceğiz. Evet gel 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 tepeye. Arkadaşlar bunu da buraya ya takamadım ya takamadım, çok zor. Bakalım yakalanmadan inşallah yapabilirim, süper olacak. Yakalanmadan takmam lazım bunu. Evet ışığı da kapatalım. Evet ışığı kapattık. Nereden çıkacağız? Nereden çıkacağız? Işığı kapattık. Yönümüzü kaybettik. Yönümüzü kaybettik. Göremiyorum, hiçbir şeyi göremiyorum. Burada kalacağım şimdi. Korkuluğun yanında kalacağız. Şimdi gelip bizi yakalayacak. Eyvah kaç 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 kaçamadım bir türlü. Kaçamadım, ışıkları kapattık. Komşu gelmeden kaçmam lazım. Evet kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Hemen evimize gidip bekleyelim. Ve komşunun nasıl korktuğunu hep beraber izleyelim şekerler. En sevdiğim oyunlardan biri ve komşu geliyor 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 geliyor. O korkuluğu gördü. Ay bayıldı korkudan, bayıldı komşu. Bravo. Bu oyunda geçtik şekerler. Süperiz, harikayız, mükemmeliz arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, yeni bölüme geçiyoruz. Hemen yeni bölüme geçelim arkadaşlar. Bayılıyorum bu Dark Riddle oyununa. En çok sevdiğim oyunlardan biri şekerler. Siz de sevdiğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım şimdilik yeni bölümümüzde ne var? Burada bir kazan var. Oo, bir kazan. Komşuyu ne yapacağız? Demek ki komşuyu bu kazanın içine atmamız gerekiyor şekerler. Buradan izledik. Hemen oyunumuza başlayalım. Komşunun kazanın içine düşmesini sağlayacağız. Yeşil iksir bulmaya gideceğiz şekerler. Yeşil iksir bulmaya gideceğiz. <gasps> Ve komşu bizi karşıladı tabii ki her zamanki gibi. Gel komşu gel gel bizi kovala. O bizi kovalarken arkadaşlar biz içeriye gizlice gireceğiz. Allah'ım şuradan geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Çok yaklaştı çok yaklaştı Allah. Çok yaklaştı, hızlı bir şekilde devam edelim. Ya merdivenden çıkmaya çalışacaktım ama bir türlü başaramadım. Tabii ki şuradan çıkayım bari, kapıdan girelim içeriye. Hemen yeşil iksiri bulmaya gidiyoruz. Ve arkadaşlar tavanda olacaktı iksir. Hemen oraya gidelim.
İnşallah yakalanmadan çıkıp alabilirim yani. Bakalım. Evet, hızlı bir şekilde gidelim. İlerleyelim. Bu oyunun bu bölümleri çok zor şekerler. Çok zorlandım oynarken ama ne yapalım? Evet, şimdi komşu nerede? Komşu komşu. Arkadaşlar komşumuz nerede? İçeride midir sizce? Yani dışarıda gözüküyor şimdi. Dışarıda gözüküyor ama ona yakalanmadan. Şimdi kırmızı iksiri bulmaya gideceğiz bu sefer. Evet bakalım. İnşallah gelmemişsindir. İnşallah gelmemişsindir. Nerede nerede nerede? Kırmızı iksiri de şuradan alalım arkadaşlar. Hemen aldık. Alalım. Petrol bulmamız lazım. Ve komşu dışarıda, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bence yukarıdan gidelim. Hiç riske girmeyelim. Ben pencereden atlayayım en iyisi. Ya da yok yok yok, şuradan çıkalım arkadaşlar. Buradan gidelim. Evet, odaları geziyoruz. Evet bakalım. Balkonun kapısından çıkarız. Balkona gidelim. Komşunun yatak odasından çıktık. Evet. Nerede neredeydi bu şey? Neredeydi? Arkadaşlar benzin bulmamız gerekiyor. Bizim bakalım burada ne var? Hayır. Havuzun olduğu bölümdeydi. Havuzun olduğu bölüme gideceğiz. Havuzun olduğu bölüme gideceğiz. Hemen hızlı bir şekilde hareket edelim. Komşuya yakalanmadan. Hemen hızlı bir şekilde. Denizin içinde, havuzun içinden yüze yüze gidiyoruz. Hop geldik. Arkadaşlar geldim geldim geldim. İksirimizi de aldık ve bizden testere istiyor. Acil testere bulmamız lazım. Testere nerede olabilir? Nerede olabilir testere arkadaşlar? Tabii ki Bay Brancy'nin oraya bakacağız. Evet arkadaşlar, kızgın komşu karşıdan geliyor, öfkeli komşumuza yakalanmadan. Neredeydi bu Bay Brancy? Neredeydi ya? Allah'ım bizi bu köşede kıstırabilir bu komşu. Bizim kaçmamız lazım. Neredeydi, neredeydi, neredeydi bizim bu Bay Brancy'yi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, oyunu bitirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bay Brancy'yi bulmam lazım. Bay Brancy neredesin? Komşu burada olduğuna göre Bay Brancy'nin orada kesinlikle bekliyor arkadaşlar. Bay Brancy sen burada mıydın? Evet, kesinlikle burada demiştim arkadaşlar. <gasps> Komşu bizi gördü. Komşu bizi gördü. Kaçmamız lazım. Acil acil acil. Komşu bizi gördü arkadaşlar. Çok acil bir şekilde kaçmamız gerekiyor. Hemen komşunun evine gidelim. <gasps> Bak bak, havuzun oralarda geziyor. Havuzun oralarda geziyor. Orada gezerken arkadaşlar buradan da polis geliyor ya. Ya arkadaş neyisiniz siz böyle ya? Her yerden karşıma çıkıyorsunuz. Arkadaşlar polise yakalanmadan inşallah kapıyı açarız. Evet arkadaşlar, komşu gelmeden inşallah hemen şu görevleri yerine getirebiliriz. Hemen kazanın yanına gidiyoruz. Bize şimdi ne lazım burada? Hemen testere. Arkadaşlar testereyle burayı kesmemiz gerekiyor. Öncelikli olarak kestik. Şimdi hemen yukarıya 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 hop. İksir atmamız lazım bu kazanın içine. Evet, iksirleri attık arkadaşlar. Merdivenin üzerine de yağ dökeceğiz. Merdivenin üstüne yağ da dökelim arkadaşlar. Ve kaçalım bence. Acil tarafından yağ alıyoruz. Döktük hop. Evet, yağ da döktük ve komşu geliyor arkadaşlar. Hiçbir şeyden haberi yok. Merdivenin ayağını kestik. Yağ döktük. Ayağı kayacak. Kayıyor kayıyor kayıyor. Hop düştü.
İşte budur ya. Harikayız. Komşu kazanda böyle pişirmeye dursun, pişsin dursun orada. Evet, komşuyu kazana attık. Cayır cayır kaynattık. Evet arkadaşlar, yine sinirleniyor ve sinir krizleri geçiyor ve oyunumuz buraya kadar şekerler. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Ben kesinlikle çok eğlendim arkadaşlar. Çok zor iki oyun oynadık şekerler. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Sizlere Dark Riddle oynamaya devam ediyorum şekerler. Kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olup zili açıp ve kesinlikle beğen yapın şekerler. Dediğim gibi en sevdiğiniz oyunları yorumlara yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.